Merhaba sevgili arkadaşlar, ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere beyaz çimentoyla kalıp, saksı, tabak veyahut da herhangi bir eşya beyaz çimentoyla kalıbını nasıl çıkartabiliriz? Nasıl onu hayatımızda kullanabiliriz arkadaşlar? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ee, arkadaşlar bu tür malzemelerde ana malzememiz beyaz çimento, toz beyaz çimento. Ee, elli kiloluk paketlerde, yirmi beş kiloluk paketlerde bulunur. Ee, ve e, inşaat malzemecilerinde, perakende inşaat malzemesi satıcılarında arkadaşlar açık şekilde de e, beyaz çimento temin edebilirsiniz. E, beni bilen, tanıyan dostlarım bilirler. Ben aynı zamanda e, usta olmakla beraber e, inşaat malzemesi satıcısıyım. E, İnegöl, Bursa İnegöl'de iki tane iş yerim var. Buralarda perakende anlamında hizmet veriyorum. E, bana ulaşabilen arkadaşlar bizden İnegöl çevresinde ulaşıp e, malzemelerin tamamını, her türlü malzemeyi açık şekilde temin edebiliyorlar. Ee, biliyorum arkadaşlar sizlerin e, karşılaştığı en büyük sorun malzemeleri temin edememe noktasında. E, hatta perakende anlamda temin edemiyorsunuz. Genelde malzemeler hep çuvalla büyük torbalarda satılıyor. yirmi beş kilo, elli kilo torbalarda. E, İnegöl'deki arkadaşlarımız bu anlamda bizim işlerlerimizden e, gelip malzemeyi temin edebiliyorlar. Bu anlamda kolaylık sağlıyoruz onlara. E, üç kuşaktır İnegöl'de e, inşaat malzemesi satıcılığı yapıyoruz perakende anlamda. Arkadaşlar konumuza dönersek burada beyaz çimentoyla kalıp çıkartacağız. Ana malzememiz arkadaşlar dediğim gibi beyaz çimento ve çeşme suyu. Çeşme suyumuzu leğende hazırladım. Beyaz çimentomuzu belli oranda hazırladım. Arkadaşlar burada ölçü vermiyorum. Yapacağınız çalışmaya göre beyaz çimento temin edebilirsiniz. Siz bolca beyaz çimento yanınızda bulundurun. Yapacağınız çalışmalara göre içinden arkadaşlar alarak göz kararı malzemenizi hazırlayın. Yapacağınız kalıplar hepinize farklıdır. Bu anlamda ölçü verip sizleri şaşırtmak istemiyorum. Ben burada arkadaşlar bir plastik kabın içine e, çalışma yapacağım. E, bu tür anlam çalışmalarda arkadaşlar iki tane kap lazım sizlere. Bir ana malzeme, kalıbını çıkartacağınız malzeme artı içinde e, ona dolduracak, etrafında size malzemeyi verecek e, arkadaşlar bir tane de iç kap lazım. Bu anlamda ben bunun içine koyarak arasında çalışma yapacağım. E, bunun arkadaşlar kalıbını çıkartmış olacağız. En son bu çıktığında altında bize beyaz çimentodan döküp buna benzer veyahut da malzemesini döktüğümüze benzer bir kap çıkacak arkadaşlar. Betondan bir kap. Betondan olduğundan dolayı arkadaşlar bunu balkonda, terasta veyahut da bahçelerinizde, tarlalarınızda kullanabilirsiniz. Ben bunu tarlamda yemek kabı olarak, salata kabı olarak düşünüyorum. İçinde beyaz çimento uygulaması, kalıp uygulamasından sonra biz şeffaf su yalıtım malzemesi de uygulayarak bunu tarlada bir salata kabı olarak da kullanmayı düşünüyorum. Hiç eve getirmeyeceğim. Orada dursun. Ee, uzun yıllar bozulmayacak, e, sağlam bir malzeme olacaktır. Siz bunu e, evlerinizin balkonlarında veyahut da buna benzer malzemeleri evlerinizin balkonlarında saksı kabı olarak veyahut da e, evlerinizin içinde küçük, daha küçük minimal e, boyutlarını arkadaşlar e, bir kaktüs kabı olarak, bir çiçek kabı olarak kullanabilirsiniz. Dekoratif anlamda boyayarak kullanabilirsiniz. Ben bunu e, arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz husus e, Kalıp yağlama veyahut da kalıbın kolay çıkmasını e, sağlama amacıyla bize bir e, kayganlaştırıcı malzeme lazım. Ben burada e, bulaşık deterjanını kullanıyorum. Sizler sıvı yağ veyahut da zeytinyağı da kullanarak e, malzemenizi yağlayabilirsiniz. Bir Arap sabunu kullanarak malzemenizi yağlayıp e, veyahut da sabunlayıp e, kalıbın daha kolay ayrılmasını sağlayabilirsiniz. Burada dikkat edeceğiniz husus arkadaşlar, malzemenizi şu şekilde deterjanınızı alın. Ana malzememiz arkadaşlar kalıbımızın içi bu. Malzememizi güzelce bununla sarın arkadaşlar. Kalıbınızın daha kolay çıkmasını sağlayacaktır bu çalışma. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra aynı şekilde diğer kabınızla güzelce sabun veyahut da sıvı yağ ile arkadaşlar hazırlayın. Kalıbınızın kolay sökülmesini sağlayacaktır bu. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır bu tür bir video çekmemiştim. Ee, arkadaşlarım birçoğu, özellikle bayan arkadaşlar bu konuda talepte bulundular. Özgür Usta e, beyaz çimentoyla e, kalıp e, yapabilir miyiz? Yapabilir misiniz? E, bizlere bu anlamda nasıl bir desteğiniz olur? Bilgi verir misiniz anlamında arkadaşlar e, çağrılar geldi. E, bu anlamda sizlere faydası olma anlamında bu videoyu çekmek istedim. Umarım faydalanırsınız. Arkadaşlar kabımızı
Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.
şöyle yoğurt kıvamında karıştırılmış, çırpılmış yoğurt kıvamında arkadaşlar malzememiz hazırlıyoruz. Şöyle akışkan ki kalıbımızın her tarafını doldursun. İyice arkadaşlar karıştırın malzemenizi. E, kabınızda topaklanma kalmasın. Tamamen akışkan, homojen bir hale gelsin malzemeniz. Bu anlamda acele etmeyin. Malzemenizi iki üç dakika, beş dakika gerekirse karıştırın. Malzememiz arkadaşlar topak kalmasın. Malzememizi arkadaşlar bir miktar içine döküyoruz. Önce bir alt seviye arkadaşlar oluşturmamız gerekiyor. Kalıbımızı koymadan önce.
Şöyle bir sallayın. Arkadaşlar diğer malzememizi kalıbımızın içine koyuyoruz. Üzerine arkadaşlar baskı olması anlamında bende ağırlıklar var. Ağırlık kullanıyorum. Siz de evinizden bir ağırlık, saksı, küçük bir saksı olabilir. Saksıyı arkadaşlar kullanıp ağırlık olarak kullanabilirsiniz merkez noktasına. Şöyle arkadaşlar kalıbımızın altyapısını hazırlıyoruz. Şu an yanlardan malzeme dökülmesin arkadaşlar. Kalıbımız hazır şekilde. Ben ikinci malzememizi hazırlayacağım. Tekrar yanlardan dökeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, malzememiz yine hazır. Gene akıtma kıvamında, pankek yapabilecek bir kıvamda. İyice arkadaşlar karıştırın. İçinde topak kalmasın. Daha önceden altını hazırladığımız malzemenin içine arkadaşlar boşaltıyoruz malzememizi. Bu şekilde bir arkadaşlar kap faydamız olacaktır. Ucu konik bir kap. Malzemeyi dökme anlamında işinize yarayacaktır. Arkadaşlar malzemeniz koyulduğunda biraz daha karıştırın, yumuşaltın. Akışkan bir hale getirin. Farklı tarafından etrafını arkadaşlar temizleyelim. Malzememizin hacmiyle arkadaşlar üstteki kap yukarı doğru çıkıyor. Bunu biraz daha başka ağırlıklar arkadaşlar dengeliyoruz. Bunu dengelerken alttaki malzememiz de arkadaşlar dışarı doğru çıkacaktır. Arkadaşlar birinci kabımız ağırlıklarla sabitledik. Her tarafımızdan eşit şekilde malzememizi ayarladık. Ve kurumaya bıraktık arkadaşlar. Kıyısından arada bir kontrol edeceğiz. Yaklaşık en az beş altı saat sonra E, kurumaya başlayacaktır. Priz almaya, taşlaşmaya başlayacaktır. E, tabii ki bu malzemenizin içeride veya dışarıda güneş görüp görmemesine göre taşlaşma süresi değişebilir. Benim size tavsiyem direktman güneşe koymayın. Direkt güneşte hızlı priz alıp çatlama yapabilir. E, biraz daha gölge bir ortamda, hava alan, esinti alan, gölge bir ortamda kurumaya bırakırsanız güzel olacaktır. Direkt güneş altına bırakmayın arkadaşlar. Bu beyaz çimento ve normal çimento malzemeleri hızlı priz alan, hızlı ısınan malzemelerdir. Güneşin etkisiyle çok hızlı ısınırsa çatlama yapabilir. Bu anlamda arkadaşlar gölgede kurutmanızda faydalı olacaktır. Malzemelerimizi arkadaşlar kurumaya bıraktık. Malzememiz kururken arkadaşlar şöyle yanından su salmaya başlar. Şıp şıp suyunu atmaya başlar. Bu arkadaşlar malzemeniz artık yavaş yavaş çöktüğünü, fazla suyunu saldığını gösterir. Gördüğünüz gibi malzememiz suyunu salıyor, fazla suyunu tahliye ediyor. Yavaş yavaş priz almaya başladığında gösterir bu damlama. Arkadaşlar çalışmamızın üzerinden yaklaşık iki saat geçti. Şöyle dokunma kuruluğuna hemen hemen ulaştı. Artık üzerindeki ağırlıkları alabiliriz. Malzememiz artık kalkmayacaktır. Büyük oranda priz aldı.
Arkadaşlar videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.